Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Word hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Microsoft'un en çok bilinen ürünlerden bir tanesi olan Office 365 içerisinde Microsoft Word de gelmekte. Burada aslında yapacağınız işlem Office 365'te bir hesap oluşturduktan sonra içerisindeki Word seçeneğini tıklamak ya da direkt olarak örnek veriyorum bilgisayardaki Word programını açın. Açtıktan sonra kayıt ol butonuna tıklayın. Sizden e-posta, şifre, kullanıcı adı gibi bazı bilgiler istenebilir. Bu bilgileri doldurduktan ve girdikten sonra hesabı aç ya da oluştur butonlarını tıklayarak kolaylıkla açabileceksiniz. Bazen doğrulama kodu isteyebiliyor e-posta vesaire. Onları da kontrol edebilirsiniz. Yani mutlaka e-mail adresinizin doğru yazıldığından, şifrenizi de doğru girdiğinizden emin olmanız gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.